Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. yirmi sekizinci Cüz. yirmi sekizinci Cüzde Mücadele, Haşr, Mümtehine, Saf, Cuma, Münafikun, Tegabün, Talak ve Tahrim surelerinin tamamı bulunmaktadır. Bu cüzdeki surelerin bir kısmı tesbih, diğerleri ise Hazreti Peygamber'e hitap ile başlamaktadır. yirmi sekizinci cüzdeki temel konular şunlardır. bir. Hakkın korunması. iki. Hakta birleşmek. üç. Haktan ayrılmamak. Hakkın korunması. İlk sureler olan Mücadele, Haşir ve Mümtehine'de hakkın korunması için mücadele ve çözüm yolları aktarılmaktadır. Mücadele suresinde zihar yapan kocasından ayrılmaması gerektiğine dair Hazreti Peygamberle tartışan bir sahabi kadın örneği üzerinden hak arayışı ve hakkın korunması mesajı verilir. Zihar, cahiliye döneminde boşanma sebebi sayılırken İslam döneminde bu olaydan sonra hükmü değişti ve Mücadele suresinde zıharın yemin olduğu açıklandı. Ancak ağır bir yemin olduğu için kefareti de farklıydı. Zihar yapan kişi eşine dönmek isterse iki ay peş peşe oruç tutmalı, oruca gücü yetmeyense altmış fakiri sabahlı akşamlı doyurmalı, fidye vermelidir. Bunları yerine getirdikten sonra eşine yaklaşabilir. Haşr suresinde Medine'deki ilk toplu Yahudi isyanı ve buna karşı yapılan sefer ve savaş, elde edilen ganimetler ve bunların dağıtılması konuları anlatılmaktadır. Bu surenin doğru anlaşılması için öncelikle bir siyer kitabından Beni Nadir Savaşı okunmalıdır. Surede Yahudileri kandıran ve ayaklandıran münafıkların mağlubiyet ortaya çıkınca onları yalnız bırakmaları ve yardıma gelmemeleri durumu da şeytanın ahirette kandırdıklarını yalnız bırakması ve yardıma gelmemesine benzetilmektedir. Son üç ayet Huvallahüllezi ile de tevhid inancı özetlenmekte ve bu konuda bir bilinç eğitimi verilmektedir. Allah zatı ve sıfatlarıyla eşsiz ve benzersizdir. En güzel isimler ona aittir. Daha sonra Mümtehine suresinde hicret eden kadınların durumları anlatılmakta, onların aile ve sosyal hayatla ilgili problemlerine çözümler getirilmekte ve hayatın bir imtihan olduğu mesajı verilmektedir. Hakta birleşmek.
Bu cüzdeki ikinci grup sureler Saf ve Cuma olup söz konusu sureler birlik ve beraberlik mesajları taşımaktadır. Müslümanlara düşmanlarına karşı Allah yolunda birbirlerine duvarlar gibi kenetlenmiş saflar halinde savaşmaları emredilmektedir. Sonra Allah ve Resulünün dinine itaat etmemiz, bu dava için çalışarak Allah'ın ensar kulları olmamız istenmektedir. Sonraki Cuma suresinde de Kur'an'ı okuyup, anlayıp, hayatı ona göre yaşama sorumluluğu anlatılır ve Yahudiler gibi sorumluluktan kaçılmaması gerektiği bize yeniden hatırlatılır. Daha sonra Cuma namazına çağrı, peygamberi dinlemek ve itaat konularıyla sure tamamlanır. Cuma namazı İslam'da birleşmenin sembolüdür. Hak'tan ayrılmamak. Bu cüzdeki üçüncü grup surelerse Münafikun, Tegabün, Talak ve Tahrim'dir. Bunların hepsi ayrılık problemleri üzerine yoğunlaşmaktadır. Münafikun suresinde İslam toplumundan ayrılan ve kendilerini gizleyip Müslüman gösteren kişilere karşı dikkatli olunması mesajı verilmekte. Münafıkların önemli vasıfları açıklanarak adeta deşifre edilmektedir. Sure müminlere önemli tavsiyelerle sona erer. Bundan sonra Tegabün suresinde kıyametteki büyük toplanma gününün Yevmü Tegabün olduğu açıklanır. Dünyada kim Allah'a iman edip güzel işler yaptıysa ahirette Allah o kişinin kötülüklerini örter ve cennete koyar. Sure müminlere bazı önemli tavsiyelerle tamamlanır. Mallarınız, eşleriniz ve çocuklarınız sizin için birer imtihan vesilesidir. Dikkat edin, dünya sizi aldatmasın. Sonraki Talak suresinde ise boşanma adabı anlatılır. Allah gereksiz yere boşanan, zevkine düşkün erkek ve kadınları sevmez mesajı verilir. Kadınların adet sırasında boşanmaması, temizlik döneminin beklenmesi emredilir. Adet sırasında boşamak haramdır. Ayrıca birden fazla talakla da boşamak haramdır. Bu iki harama Müslümanlar dikkat etmelidir. Sünnete uygun olan boşama, ilişkiye girilmemiş, temizlik döneminde bir talakla boşamaktır. Sonra kadın iddet bekler. Hayız gören kadınlar üç hayız süresince, hayızdan kesilen ve menopoz döneminde olanlar üç ay, hamile olanlar da doğum yapıncaya kadar iddet beklerler. İddet bitince başkasıyla evlenebilirler. Bu cüzün son suresi ise Tahrim suresidir. Burada Allah ve Resulüne itaat emredilir ve peygambere eziyet edilmemesi istenir. Özellikle Hazreti Peygamber'in eşlerine dikkatli olmaları emredilir. Çünkü onlar müminlerin anneleridir ve diğer mümin kadınlara da örnek olacak bir hayat yaşamaları gerekir.
Bu bağlamda kendilerine tarihte yaşamış iki saliha ve iki kafire, fasıka olan dört kadın örnek verilir. Ya güzel bir hayat yaşayıp Firavun'un karısı Asiye ve İmran'ın kızı Meryem gibi cennetlik olacaksınız ya da Hazreti Nuh ve Lut'un hanımları gibi cehennemlik olabilirsiniz mesajı verilir. Eşler birbirlerine iyi davranmalı ve müsamahalı olmalılar ki dünya ve ahiretleri cennet olsun. Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici, eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.